İlk önce Afrika sinemasından bahsetmek için Afrika e, kıtasının tanımını yapmak gerekiyor. Daha çok e, Orta Doğu bölgesine aslında verilen, o kapsamda görülen Mağrip bölgesi, yani Kuzey Afrika bölgesi genellikle Afrika kıtası içerisinde yer almayan bir bölge. Ama nihai olarak bir e, toprak bütünlüğü anlamında, dilsel ve ilişkisel anlamda e, anlamaya çalıştığımız zaman Afrika'nın e, Mısır'dan Güney Afrika'ya kadarki bir kısım olduğunu ve buradaki e, insanların farklı etnik yapılara, farklı dillere sahip olsa bile özellikle yirminci yüzyılda bir Afrikalılık e, bağlamı içerisinde bir araya geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla e, Kuzey Afrika'nın Arapça e, konuşuyor olması örneğin Çad gibi bir ülkenin de, Moritanya gibi daha güneyde kalan bir ülkenin de aslında Orta Doğu'ya bağlı kılınmasını gerektirir. Ancak Moritanya ve Çad e, Afrika'ya dahil edilirken Fas, Cezayir, Tunus gibi ülkeler Orta Doğu'ya dahil edilir. Dolayısıyla burada bir e, teritoryal anlamda, toprak bütünlüğü anlamında bir sorun. Dilsel anlamda bir sorun var. Çünkü Arapça konuşulan ülkelerle bir bütünlük e, ihdas edildiği zaman, kurulduğu zaman da biz bu ülkeler arasında bir tasnif problemi yaşandığını e, görüyoruz. Dolayısıyla biz Afrika'yı ilişkisi olarak ele aldığımız zaman e, Mısır ve Güney Afrika e, çizgisini baz aldığımızda e, bu kıtanın tamamıyla Afrika'ya ait, Afrika bölgesine ait olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Afrika sinemasında bu kıtada üretilen e, sinema pratiklerinin aslında toplamı olduğunu düşünmemiz gerekiyor. Afrika sineması e, aslında büyük çoğunluğu e, sömürge ülkelerinden müteşekkil oluştuğu için e, sinema sanıldığının aksine bu kıtaya erken gidiyor. Çünkü sömürge, e, sömürülen ülkelere ilişkin e, bazı etnografik, bazı e, bilgisel e, şeyleri, stokları aktarmak, toplamak ve göstermek amacıyla aslında etnografik ilgiyle birlikte e, Afrika'ya yöneldiğini görüyoruz. Yani bin sekiz yüz doksan beşte sinemayı başlatan e, e, Grand Cafe'deki gösterim aslında bin sekiz yüz doksan altı doksan yedide Senegal'de, Güney Afrika'da, pek çok ülkede Kamera aygıtının e, buraya, buralara ulaştığını görüyoruz. Fakat kamera aygıtının bir ülkeye ulaşması aslında sinemayı başlatan bir tecrübe değil, kamerayı elinde bulunduran ülkelerin aslında tecrübesinin daha sömürgeci ilgiyle birlikte e, dağılmasını aslında bize gerektirir ve, ve bunu bu şekilde anlamlı hale getirir. Çünkü biz Afrikalı yönetmenlerin, Afrika'da doğan yönetmenlerin uzunca bir süre e, Afrika'ya dair filmler çekemediğini görüyoruz. Yani Fransız yönetmenler, e, İngiliz yönetmenler Afrika'yı bir tema olarak, bir e, egzotik bir yer olarak e, çoğu zaman kolonyalist bir arzuyla, sömürgeci bir arzuyla aslında temsil ettiklerini, ürettiklerini ve bunu e, kendi ülkelerinde gösterdiklerini aslında biz pek çok bölgede e, rastlıyoruz ve görüyoruz. Yani burada Afrikalı bir tema gereği, bir fon gereği orada yaşayan, öne çıkan, kahraman olan kişi daha beyaz ve Avrupalı insanlar. Dolayısıyla biz bin dokuz yüz ellilere kadar Afrika'da Afrikalıların yaptığı sinemayı göremiyoruz. Dolayısıyla biz Afrika'da Afrika sinemasının e, görülmesi bin dokuz yüz elli sonrası, daha çok bin dokuz yüz elli sonrası e, bağımsızlık süreçleriyle birlikte e, filme e, kurmacanın, belgeselin girmesiyle birlikte görebildiğimiz bir olguya dönüşüyor. Ancak bazı istisnalar elbette var. Örneğin Mısır sineması gibi daha erken zamanda neredeyse endüstrileşmesini tamamlamış ve bu yönde çok fazla film üretiminde bulunan, hatta bu film üretimiyle bir dönem Türkiye'deki filmleri etkileyebilen bir bütünlüğe sahip. Dolayısıyla biz Afrika sineması derken belli ülkelere istisna tutmak kaydıyla bin dokuz yüz elli sonrası film üretiminin daha yoğun bir şekilde olduğunu görüyoruz. Afrika'da bin dokuz yüz elli öncesinde aslında olan sinemaya biz emperyal sinema diyoruz. Emperyal sinemada büyük oranda bin dokuz yüz yirmide Birinci Dünya Savaşı'nda somutlaşan daha sömürgeci arzuların, sömürgeci güçlerin o kıtayı bölüşme, hakim olma pratiğinin bir parçası. Yani fiziksel anlamda o kıtaya dahil olmak, o kıtayı bu anlamıyla elinde bulundurmak, aynı zamanda imaj olarak da o kıtayı elinde bulundurmak. Örneklemek gerekirse, örneğin İtalya'da bin dokuz yüz on ikide özellikle Osmanlı-İtalya Savaşı'nı düşündüğümüz zaman, örneğin orada çekilen bir Kif Tebbi, Tebbi diye bir film var. Kif Tebbi'de Libyalı bir e, kişi anlatılıyor. Ve Libyalı anlatırken ilk önce Libyalıların iptidai olduğunu, ondan sonra eğitilemez olduğunu aslında kanıksatan bir film. Aynı zamanda Osmanlı'yı da gaddar veya vahşi diye imleyen bir film. Kurtarıcı olarak önerdiği şey ise tabii ki İtalyanlar. Çünkü bir İtalyan filmi ve bunun, bu filmin aslında İtalya'nın tıpkı Roma İmparatorluğu'nda olduğu gibi kendisini Roma İmparatorluğu'nun varisi kılan İtalya'nın sömürgeci arzusunu örneğin sinema üzerinden gördüğünü, gösterdiğini betimlemek için iyi bir örnek. Ya da Hartum adlı filmde, yine bin dokuz yüz elli öncesi çekilen filmlerden bir tanesi. Hartum adlı filmde ise özellikle Mısır'da, Mısır'a hakim olan İngilizlerin Sudan'a yaptığı seferleri anlatan ve Sudanlıların o antikolonyal olarak, yani sömürge karşıtı bir takım savaşlarda bulunmasını bu anlamda bir sorun olarak gören ve Sudanlıları biraz vahşi, iptidai olarak imleyen başka bir film. Ya da Timbuktu adlı daha erken dönemde çekilmiş, iki Timbuktu var bu arada, daha erken dönemde çekilmiş Timbuktu'dan bahsediyorum. Orada da yine benzer bir kod var. Yani Afrikalılar e, beyazların getirdiği uygarlığa karşı direnen, uygarlaşmak istemeyen ve onlara karşı e, zorluk çıkartan e, bir e, topluluk. Yani ve isimleri Afrikalı. Yani bunların herhangi bir özel e, ya da ülkeyle aidiyetleri kurulan bir ilişkileri yok. Yani Nijeryalı denmiyor ya da e, örneğin e, Senegalli denmiyor. Afrikalı olarak bütünlüklü bakıyor. Bu da esasında biraz e, oryantalist kodun yardımıyla birlikte herkesi e, tek bir formda görme biçimi, yani bir tarafıyla. Ve kolonyalist tahakküm de e, bunun bir devamı olarak Afrikalıyı tek bir e, ırk gibi, tek bir e, halk gibi gösterme e, bu anlamıyla e, toptancılığından kaynaklı bir durum. E, ve onun öncesinde daha popüler filmlerden bahsedersek, örneğin Tarzan filmlerinden bahsettiğimiz zaman e, konusunu hatırlayalım Tarzan'ın. Tarzan e, beyaz bir çiftin e, Afrika jungle'ında unuttuğu bir çocuk, beyaz bir çocuk ve bunu bu çocuğu hayvanlar büyütüyor ve bu çocuğun temel görevi orada sömürgeci İngilizlere mihmandarlık eden, onları e, gorilden koruyan, onları Afrikalı'dan koruyan e, bir tipe dönüşmek. Yani dolayısıyla burada e, burada bir sorun daha görüyoruz. Neredeyse Afrikalı ve e, hayvanın eşdeğer bir şekilde filmlerde konu edildiğini görüyoruz. Dolayısıyla biz Afrika sinemasını bu sorunların, e, bu sömürgeci bakışın karşısına kendini e, konumlandırmış e, ve sömürgesizleşmeyi savunan Ve bu tür sömürgeci birikimleri, basmakalıp tipleri kırmaya çalışan daha ikonoklast diyeceğimiz bir sinema dili üretiyor bin dokuz yüz elli itibariyle. Bu filmlerden örneğin en önemli sayacağımız La Noire de filmi, yani Türkçe'ye Kara Kız olarak çevrilen e, Senegalli yönetmen Osman Sembene'nin çektiği önemli bir film. Bu filmde aslında sömürgeciliğin e, halen bitmediğini, bağımsızlık kazansa bile halen bitmediğini ve dolayısıyla sömürgeciliğe karşı e, güçlü bir farkındalığa sahip olması gerektiği fikrini savunan e, film, nihai anlamıyla Avrupa'nın sadece fiziksel olarak değil, imaj olarak da ortaya koyduğu modernite hedefiyle de e, Afrikalıları bir yönüyle yine uygarlık e, sarmalı içerisinde dönüştürdüğünü, sömürgeleştirdiğini e, anlatan ve buna dikkat çeken filmlerden bir tanesi. Bir diğeri Sambizanga adlı e, bir film. Sarah Maldoror adlı kadın bir yönetmenin çektiği film. Sambizanga'da da Portekizlerin Afrika'da e, aslında devam ettirdiği ve hatta şöyle ifade etmek gerekirse en son sömürgeci olarak e, kal, e, kalan Portekizlerin Afrika'da, ki kendileri bin dokuz yüz yetmiş beşte e, Mozambik'ten ayrılıyor. E, orada sömürgeci askerlerin oradaki yerel halka karşı şiddetini, e, onların nasıl mahkum edildiğini e, ve herhangi bir sorumluluk duymadan, e, herhangi bir so- sorumluluk da hissetmeden insanlara karşı aslında zulümlerini gösteren önemli bir belge film. E, belge film diyoruz çünkü Afrika kendi e, dramını, kendi sömürgeleşme tecrübesini e, sömürgeleşme yaşanırken, fiili olarak de, e, devam ederken aslında aktarması oldukça güç. Dolayısıyla mümkün mertebe o sınırlar içerisinde çekilen filmlerden bahsetmiyoruz. Afrika sineması ile ilgili önemli bir e, durum. Çünkü sömürgeciyi eleştirmek, e, sömürgecinin yasaların işlediği bir yerde zaten mümkün değil. Ama Sambizanga bir yönüyle e, Portekizlerin, ki çok fazla bilinmez Afrika'da Portekiz varlığı, Portekizlerin sömürgeciliğini eleştirmesi itibariyle e, ve bağımsızlığı kazanmak için önemli e, motivasyon kaynağı olması itibariyle önemli film, e, Sambizanga filmi. Diğer film ise Cezayir'deki Fransız sömürgeciliğini anlatan bir şey. E, malum Cezayir Savaşı e, sadece Cezayir'de değil, tüm Afrika'da ve hatta e, Türkiye'de de yakından takip edilen bir savaş. E, ve Cezayir Savaşı ile ilgili iki önemli film var. Bir tanesi e, İtalyan bir yönetmen aslında bunu çekiyor. E, Cezayir Savaşı adlı bir film. bin dokuz yüz altmış altıda çekilmiş bir film. Ve Cezayir Savaşı'nda e, Sivil, sıradan, e, politik olmayan bir karakterin e, Fransızlara karşı politik, sert ve bağımsızlık e, yanlısı e, bir profile evrilmesini anlatıyor. Yani sömürgecilik sıradan bir insanı bile kendisine karşı dönüştüren e, bir e, karaktere sahip. Ve filmin tabii esintileri de, düşünsel kaynakları da büyük ölçüde e, Frantz Fanon, e, işte Cezayir'de bulunmuş e, bir psikiyatr olan Frantz Fanon kaynaklı olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle sömürgeciliğin psikolojisini ya da sömürgeciliğin psikolojisini aktarması açısından başarılı bir film. Diğeri ise Cezayirli bir yönetmen, Muhammed Lakhdar Hamina adlı bir yönetmen. Ateş Yıllarının Kroniği adlı bir film. Ve bu filmde de benzer bir tema var. Cezayir'deki e, sivil insanların e, Fransızlara karşı, Fransız sömürgecilere karşı işgalini e, karşı ortaya koydukları e, sömürgeciliğe karşı verdikleri tepkiyi bu anlamıyla anlatıyor. Yani bu aslında kavramsal olarak dekolonizasyon dediğimiz, sömürgesizleşme dediğimiz en temel e, aslında Afrika sinemasının karakterini ihtiva eden e, bir nitelik sömürgesizleşme. Ve yakın zamanlara kadar aslında bu sömürgecilik teması Afrika sinemasında, Afrika bin dokuz yüz elli sonrasında Afrika sinemasında hep devam eden bir şey. Ve örneğin e, Mati Diop'un iki bin on dokuzda çektiği Atlantik'te, e, yine e, Kulashi adlı Güney Afrika'da çekilen başka bir filmde de kendilerinin e, sömürgeci, e, sömürgeci beyazlara karşı verdiği mücadeleyi bazen doğrudan bazen dolaylı olarak aktaran filmlerden e, bazıları. Çünkü e, Güney Afrika'daki mücadele e, özellikle bin dokuz yüz doksan bire kadar devam etmesi hususuyla Afrika'da e, sömürgecinin en son görüldüğü yerlerden e, bir tanesi. Sömürgecilik aynı zamanda e, bir psikopatoloji yaratıyor. Yani patolojik zihinler, patolojik insanlar üretiyor. Dolayısıyla sömürgeciliğe karşı çıkmak en temelde insanın haysiyetini, insanın e, sağlıklı bir psikolojiye kavuşmasının en temel e, aslında öğelerinden bir tanesi. Dolayısıyla biz Afrika sinemasında e, çoğu zaman e, sömürgeciliğe karşı verilen mücadeleyi e, bir sadece bir politik bir durum değil, e, o politik durumun e, işgal ettiği e, zihinleri dekolonize etme gayreti olarak da görebiliriz. Yani bu sadece e, sınırların savunulması, e, bağımsızlığın savunulması değil, aynı zamanda oradaki insanların kendini bağımsız e, kılabilmesi ve hissedebilmesi e, pratiği. Dolayısıyla biz e, Afrika sineması derken özellikle politik bağlamda e, Daha çok e, sömürgeciliğe karşı bir savaşın yanında yürüyen, onun paraleline yürüyen bir imaj hareketliliği, e, bir imaj e, saldırısı, karşı saldırı olarak da betimleyebiliriz. Yani Afrika sineması e, aynı zamanda e, dünyada bağımsız sinemalarla da ortaya çıkan bir şey. Bağımsız ülke sinemalarıyla ortaya çıkan bir şey. Bu Türkiye örneği üzerinden gidersek örneğin bin dokuz yüz altmışlarda Türkiye'de işte ulusal sinema, Türk sineması tartışmaları yapılıyorken aslında benzer tartışmaların Afrika sinemasında da yapıldığını görüyoruz. Ve bu, bu aslında temel sorusu e, bu kıtayı ya da bu ülkedeki sinemayı e, otantik kılan ya da biz kılan şey ne? E, temel soru bu. Ve bu soruya verilen Afrika'da verilen cevapsa öncelikle dekolonizasyon, yani sömürgesizleşme, yani üzerindeki olan sömürge varlığının ortadan kaldırılması. E, hatırlarsanız Edward Said'in Oryantalizm metninde e, oryantalizmle ilgili temel mesele sadece bilgi kaynaklı değil, imaj kaynaklıydı. Yani kurmaca metinlerde üretilen e, Orta Doğu tipi aslında insanların zihninde daha yaygın bir e, kanıya dönüşüyordu. E, bu sinema için de böyle, Afrika sineması içinde, Tarzan'da, Hartum'da ya da işte Timbuktu'da, işte pek çok filmde, emperyal sinemada insanların zihninde bir Afrikalı e, imajı var ve en temelde e, Afrika sinemasında hareketliliği bu imajı ortadan kaldırmak ve kendi özgün otantik imajlarını insanların zihninde mukim kılabilmek. Dolayısıyla Afrika sinemasının en temel e, göstereninin e, dekolonizasyon ve e, bu bağımsızlığa bağlı, bağlı olarak aslında ürettikleri özgün tipler ve temalar olduğunu söyleyebiliriz.